AK Parti Nevşehir Teşkilatımızın değerli mensupları, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, bu yolu beraber yürüdüğümüz çok değerli sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve yöneticileri, Milli İrade Platformu'nun değerli temsilcileri, hem dün 28 Şubat'ta akabinden 15 Temmuz'da sürekli milli iradenin yanında duran değerli STK temsilcilerimizle birlikte bugün tarihe postmodern darbe olarak geçen 28 Şubat'ın 25. seneyi devriyesindeyiz. Bununla ilgili İnsan Hakları Başkanlığımız tarafından hazırlanan bir bildiri var. İnşallah şimdi İnsan Haklarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı arkadaşımız bildiriyi okuyacak. Ben katkılarınız, destekleriniz, duruşlarınız için ve katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet.
Değerli basın mensupları, 25. yılını geride bırakan ve postmodern darbe olarak adlandırılan 28 Şubat süreci, milletimizin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbedir. Motivasyonunu 27 Mayıs darbesinden alan 28 Şubat, bir darbenin tarihi olduğu gibi vesayetin, antidemokratikliğin, karanlık bir zihniyetin de ismi olarak tarihe geçmiştir. 28 Şubat'ta sözde irtica tehdidiyle medya, darbeci zihniyete rağm olarak topyekün savaş manşetleri atmış, Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik MGK kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır.